Ah Velican, kim demişler Velican? Keşke canım gideydi, gitmeseydi Velican. İşte Zeytinburnu'ndan bir yiğit, Doğu Türkistanlı göçmen bir ailenin çocuğuydu Veli Can Oduncu. Orta Asya'nın çekik gözlü yiğidiydi o. Taş duvarlarla çok erken yaşlarda tanıştı. Tutuklandığında henüz on altı yaşındaydı. Zeytinburnu'ndaki evinden götürdüler apar topar taş duvarların arasına. Bu cezaevine girişi ilkti. Ve ne yazık ki bin dokuz yüz seksen yedi yılında Gaziantep cezaevinde şişlenerek şehit edildi. Orta Asya'nın yiğidiydi Velican. Şöyle diyordu zaten Ozan. Ah Velican, kim demişler Velican? Keşke canım gideydi, gitmeseydi Velican. Veli Can Oduncu'ya Allah'tan rahmet dilerken mekanı cennet olsun diyoruz. Gün Sazak, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısıydı. Milliyetçi Cephe Hükümeti sırasında Gümrük ve Tekel Bakanlığı görevini yürüttü. Bakanlık yaptığı dönemde kendisinden önce ve sonraki bakanların yıllardır görevde kalmalarına rağmen reforma dahi teşebbüs edemediği meselelerin üzerine gitti. Dürüst ve namuslu kişiliğiyle bütün milletin takdirini kazandı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen akşamı saat dokuz sıralarında evinin önünde otomobilinin bagajından eşyalarını çıkartırken sinsice yaklaşan komünist hainlerin saldırısı sonucu ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılırken yolda şehit düştü. Cenab-ı Allah kabrini nur, mekanını cennet eylesin. Ruhu şad olsun.